Herkese hayırlı akşamlar. Şöyle küçük bir doğum günü kutladık. Aile arasında geçti. Bu akşam da misafirlerimiz var. Eltim ve kaynım geliyorlar. Eşimin küçük erkek kardeşi doksan beşli. İlk ben Arabistan'a evlenirken önce şey diyorlardı. Aman verme, kızın başını yakma etme. Sonra da şey demeye başladılar. E, kaynı var mı demeye başladılar. Bayağı bir gülüyorduk. Hatta aramızda espri falan oluyordu. Şöyle sofra düzenimi kurdum. Zaten takipçilerim bilirler. Şöyle yeni servis takımlarımı çıkarttım. Burada da dün eşimin almış olduğu e, çiçek var. Çocuklarla birlikte cuma namazından dönüşte böyle sürpriz yapmışlar. Doğum günün kutlu olsun karıcığım. Burada da annem. Sanırım şu küçük olan Halit, bu da Halil. Evet, çocuklar da şimdi hazırladım, giydirdim. Onlar da amcalarını ve kuzenini bekliyorlar. Bir tane kızları var. Rose ismi, gül demek. O da zaten her doğum gününde böyle pembe pembe güllerle süslüyoruz. O da Halit'le arasında bir hafta var. Bir de şöyle Türkiye'den pestillerim geldi. Şöyle çikolatalar almıştım. Şöyle birazcık tatlı bir şeyler. Araplarda adet şu şekilde. İlk geldikleri zaman hemen meyve suyu ikramı oluyor. Halil. Halil kim gelecek?
Rose.
Seviyor musun Rose'u?
Halit asla vuruyor.
Kimin kızı? Kimin kızı? Halit sakın vurma, tamam mı?
O da seni vurmuyordu dedi.
Sakın vurma, sakın vurma.
Anne.
Bak amca üzülür, sakın vurma, tamam mı? Anlaştık mı?
Anne, bir de vurmuyor.
Sen vurursa hemen vurma de, Türkçe söyle, tamam mı?
Vurmuyor bak.
Halit, vurma, tamam mı Roza?
Dedi.
Halit, bak elimde bir şey var.
Sana Türkçe dedi. Bir şey mi?
Türkçe mi dedin?
Bak.
Nasıl dedin? Halit vurma. Halit de cici de kardeş de, tamam mı? Gel sana da giydirelim, abinin aynısı bak. Çok güzel bir takımın var, gel sana da giydirelim. Evet, şimdi yemeğe ne yaptın diyecek herkes, biliyorum. Şöyle hiç riske atmadım kendimi. Vallahi kebap, işte şiş tavuk falan, Arapların fix yemekleri, sevdiği şeyler. Bunlar arkadaşlar, o yüzden hiç riske atamadım. Şimdi belki mercimek çorbası yaparım. E, yemek yaparım falan filan, sevmezler, damak tadımız uyuşmaz. O yüzden nefis, hiç riske atmadım. Mis gibi burada sıcacık açıp yiyeceğiz. Yanına da şöyle bir Arap pilavı, tamamdır. İşimiz tamam yani. Eşimden de Allah razı olsun. Gel, neredesin? Bu arada başka misafirlerim de gelecek. Onlara hazırlık yapacağım. Onlar Türk, merak etmeyin. Şöyle detaylı bir şekilde onların da çekimini yapacağım. Haberiniz olsun. Ee, bu videodan sonra artık diğer misafirlerimi de görmüş olursunuz. Evet, Araplar da böyle ilk geldiklerinde önce giriş olarak meyve suyu ikram ediliyor. Ben de ilk duyduğumda böyle garibime gitmişti ama hani böyle bir oturun, hani bir sakinleşin, böyle hani hoş geldiniz, bir dinlenin gibi bir şey oluyor sanırım. Burada salatalarımız var.
Orada işte açılacak. Evet. Eşimin görüşlerini de alalım. Halit Bey giymek istemiyor. Hadi giy. Hadi giy. Bu arada evi bu şekilde yaptık. Birazcık dizaynını değiştirdik. Koş baba giydirsin. Hadi. Hadi abiyle takım olacaksın. Bakalım enişte ne diyor diyecekler şimdi. Kardeşin geliyor. Mutlu musun? He? Sevinçli misin? Tabii ki. Kim sevinmez ki? Kardeşi geliyor. Hadi darısı bizimkilere, bekliyoruz. Evet. Koş koş koş. Bir de bir de bir de Halit böyle artık tek tük konuşmaya başladı. Erkek çocukları geç konuşuyormuş. E bizimkiler de iki dili birden öğreniyor. Ekstradan bir geç konuşuyorlar. Aç annem. Evet, bu arada şöyle hemen biliyorsunuz Halil'le eşimin yeğeni Rose, yani Eltim'in kızı arasında bir hafta var demiştim. Halit e, kaç Kasım doğumluydu ya, unuttum şimdi heyecandan. Aralarında bir hafta var işte. Doğum günü geçeli iki ay falan oluyor. Biz de ona böyle bir hediye aldık. Bakalım beğenecek misiniz? Bu böyle elbise şeklinde. Şöyle koyayım. Şuradan da bakın ama inanılmaz güzel. Kendi kızım gibi böyle gerçekten eşimin çok seviyorum ya. Çok seviyorum böyle eşimin akrabalarına hediyeler almayı. Kendi yeğenlerim de var. Onlara da gönderiyorum direkt internet üzerinden. Malum uzağız. Şöyle hemen bunu da göstereyim size. Evet, tripodu nereye koydum bulamadım şimdi. Şuraya da şöyle koyabilirim. Bunu eşim beğendi. Şöyle bir pembeli, bir de açık pembe beyaz. Çok tatlış bir elbise. Çok beğendik. Bir de şunu da ben aldım. Onu da göstereyim. Burada değişim fişi de var. Vallahi böyle çocukları en son ne zaman gördük? Türkiye'ye gelmeden Riyad'a gitmiştik. Onlar da Riyad'da yaşıyorlar. Orada gördük. Şurada değişim fişi de var. Hemen yanlış anlamayın diyormuşum. Kötü niyetli insanlar gelebilirler her zamanki gibi. Ama biz güzel bakıp güzel görüyoruz. Şöyle de bir eşofman takımı aldım. Rahat rahat giyer diye. Ay baksanıza ya, kız kıyafetleri de çok tatlı değil mi? İnşallah Rabbim isteyen bütün kardeşlerime de nasip etsin. Evlat isteyen bütün kardeşlerime de. Hep ben şöyle dua ediyorum. Allah'ım isteyen kardeşlerime kucağını boş bırakma, ikizler nasip eyle diyor. Hemen babam diyor kızım dua mı ettin yoksa diyor niye öyle dedin diyor. Baba olsun diyorum, ikizleri olsun diyorum. Yeter ki çocuk evlat acısı çekmesinler. Rabbim bizim evlatlarımızı da annesine babasına hayırlı evlatlar eylesin. Böyle de şöyle göstereyim. Keşke tripodu taksaydım. Çok oynattım kamerayı, farkındayım. Şöyle de alt üst ikili bir takım var. Bu arada arkadaşlar bizim terası çok fazla soran oluyor. Teras ortak alan mı diye. Hemen şimdi sizlere terası da göstereceğim. Burası bizim terasın kapısı. Burası da dış kapımız, yani bize ait. O yüzden bizden başka kimse giremiyor. Şöyle terası da düzenledik.
Oturakları falan koyduk. Belki çay içmeye buraya çıkarız diye. Hava inanılmaz sıcak. O yüzden bilmiyoruz. Daha karar vermedik. Duruma göre artık klimasız kesinlikle durulmuyor. Şekil A'da olduğu gibi yedi yirmi dört klimalar açık yani bizim evde. Evet, bu arada bizim ev havalimanına çok yakın. O yüzden sürekli uçak geliyor. Ben de böyle diyorum ki Umreciler ilk böyle Mekke'ye gelirken Cidde havalimanına inerken şöyle bir bizim eve uğruyorlar diyorum. Şurada görmüş olduğunuz ışıkta yine bir uçağın ışığı, bakalım nereden geliyor. Eşim de bir program indirmiş. Uçak geçerken şu an indiği için ışıklarını açmış. Gece olduğu için tam net görünmüyor. Gündüz bildiğiniz markası bile okunuyor yani hangi ülkenin uçağı olduğu. Evet, burada da bizim terastan görünen meşhur Cidde'nin simgesi olan koskocaman kaç metreydi ya fiskiye var. Kocaman, altında da böyle bir buhurdanlık var. Yakından çekmiştim çok eski videolarımda. Yeniden bir gidelim, şöyle bir sahili gezelim. Orası denizin ortasında bir yer bu arada. Tam böyle denizin ortasında kocaman bir fiskiye. Cidde yazarsanız zaten Google'dan görürsünüz. Bir de şöyle minnoş pofuduk terlikler aldım bugün misafirlerim için. Şöyle birazcık büyük numaralar seçtim. Rahat rahat olsun diye. Ev terliğinde rahat seviyorum. Bir tane siyah, bir tane bej, bir tane de şöyle pofuduk bir pembe aldım. Nasıl, beğendiniz mi? Evet, hazır eşimi yakalamışken güldü. Hemen bir daha alalım. Halil sen de gül. Halil de aynı baba ciddiyet. Gerçekten Halit de ben. Evet, hazır eşimi yakalamışken birkaç soru soralım. Ne dersiniz? Halil, ne yapıyorsun? İyi misin? Okulunu özledin mi? Evet arkadaşlar, bu arada videonun sonuna eşimin minik doğum günü sürprizini de ekleyeceğim. İnşallah güzel dileklerinizi bekliyorum. Ay, benim takipçiler o kadar dikkatli ki geçen gün burada çorba yaparken Instagram'da paylaşmıştım. Abla ocağında Türkçe yazıyor. Türkiye'den mi götürdün diye soranlar olmuştu. Evet arkadaşlar, bunu Türkiye'den getirdim. İnanabiliyor musunuz? Şöyle ocağımı Türkiye'den getirdim. Çok da memnunum. Çünkü Arabistan'da ev sahipleri mermeri kestirmenize izin vermiyor. Ben de bu tarz böyle ankastre şöyle ayaklı bir şey aradım. Bulamadım. Hepsi böyle gömmeydi. O yüzden mecbur bunu Türkiye'den getirmek zorunda kaldım. Nasıl getirdiğimi hiç sormayın. Vallahi o kadar zor oldu ki. Neyse, buraları geçiyorum diyormuşum. Şöyle hemen size Arap yemeklerini göstereyim. Burada gördüğünüz zeytinyağı. Burada böyle hummus var. Pardon, yanlış dedim. Bu müdebbel. Patlıcanlı olan müdebbel değil mi?
Bu müdebbel arkadaşlar, böyle patlıcanlı, yoğurtlu, meze tarzında bir şey. Gerçekten ben çok seviyorum. Bu da hummus. Eğer beni doğudan izleyenler varsa illaki bilirler. Böyle nohutla yapılan bir şey. Nohut, limon, bakmıştım mayonez falan öyle tarifine. Gerçekten ikisini de inanılmaz derecede seviyorum. Ama hangisi derseniz şu. Böyle doğu restoranlarına gittiğinizde kebapçılara falan bunlardan isteği muhakkak vardır. Hatta Arapça adını bile söyleyebilirsiniz. Bunlar ne? Tahin? Tahine? Şunlar, şu beyazlar. Bunlar da tahin arkadaşlar. Tahinle mayonez mi karışıyor? He yok, şunlar mayonez, el yapımı bu arada. Bunlar da tahin. Çok ilginç. Böyle Arapların değişik değişik lezzetleri var ama ben gerçekten beğeniyorum. Burada da kuru yemişlerimiz var artık çayın yanına. Evet, makinemiz bu arada bitmişti. Hemen şöyle açayım da fincanlarımızı buraya koydum. Yardıma gelen kız da abla ne kadar güzel düşünmüşsün, çok şık duruyor dedi. Şimdi kalanları da yıkamıştım. Onları da çıkartacağım. Artık şöyle bir duble Türk kahvesi içeriz. Bu arada arkadaşlar şu koltuğumu Mahmut Said'de yaptırttım. Cidde Mahmut Said çarşısında. Türkler de var, Hataylılar, Suriyeliler, böyle karışık. Herkes, yani Türkçe biliyor herkes genelde. Bunu ne kadar yaptırmıştık? altı yüz elli riyal sanırım. elli riyal de geliş parası. yedi yüz riyal. E, üç bin beş yüz T L şu tekli şey Türk parası olarak. Şimdi yine kızacaklar niye Türk parasına çevirdin diye ama arkadaşlar hani T L olarak merak edenler de oluyor. Onun için söylemek istedim. Ayaklarını da aynı yaptırttım ki hani böyle çok belli olmasın ayrı olduğu diye.
Evet arkadaşlar, eşimin ailesini ağırladık. Çok da güzel vakit geçirdik ve onlar Riyad'a döndüler. Şimdi sizlere mini doğum günü Türk arkadaşlarımla birlikte onları evime davet ettiğim, birlikte oturup çay kahve içip muhabbet sohbet ettiğimiz bir videoyla baş başa bırakıyorum. Çok fazla çekim yapamadım. Çünkü böyle o anın tadını çıkarmayı istedik ve gerçekten birbirimizi de çok özlemiştik. Çok da tatlı bir video oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Sofra düzenimi, işte hazırladığım şeyleri sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Yine böyle çekmemi istediğiniz, merak ettiğiniz şeyler varsa da sorabilirsiniz. Hem eltimler geldiğinde, bu arada eltimler evimize ilk defa geldiler. Gerçekten çok beğendiler. Çok güzel dediler. Ben de dedim aha siz bir de bizim bundan önceki site içinde olan çocukların oynayıp koşabildiği evimizi görseydiniz dedim. Hatta birisi yorum yapmış. Türkiye'deki en kötü ev bile Arabistan'daki en güzel evden iyidir diye. Şimdi ben böyle çok güzel evleri çektiğimde gösteriş yapmayın falan diyenler oluyor. Senelik yüz bin, iki yüz binlik evler de var. Çok güzel saraylar, villalar da var. Ama ben bunları çektiğimde tepki geldiği için ben böyle hani daha çok orta kesime hitap eden, bizlerin de böyle işte otuz, otuz beş, kırk binlik hani normal mutavassıt ailelerin yaşadığı senelik diyorum bunları. Evleri çekiyorum. Bizim evimizde öyle orta halli bir ev.
E, onu da çekmeye çalıştım merak ettiğiniz için. Böyle yani arkadaşlar, aslında çok çok güzel evler de var. Ama dediğim gibi bazıları işte e, tepki gösterdiği için oralara çok girmiyorum. O toplara çok girmiyorum. Bir de böyle e, beni yolda dışarıda görüp sarılıp Mücellacığım bizden birisi oldun, İnan ki böyle seni gördüğümüzde mutlu oluyoruz diyen insanlar var. Gerçekten ben daha çok mutlu oluyorum. İyi ki varsınız. İyi ki sizleri tanıdım. Rabbim gönlünüzdeki bütün hayır muratlarınızı versin. Güzel bakan güzel görür ve güzel yaşar diyorum. Bugünkü videomu da kapatıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada efendim, bu arada sizlere Arabistan'daki parkları da şöyle çekeyim. Burası böyle bizim eve çok yakın bir park. Hemen şu karşıda bakın Fransız konsolosluğu var. Bizim bütün komşularımız da bu civarda oturuyorlar. Şimdi ben Halil'i birazcık buraya getirdim. Kardeşi öğlen uykusuna yattığı için şimdi beni çağırıyor. Gideceğim onu birazcık bu Survivor gibi bir şey var, ona bindireceğim. Sizlere de doğum günü masamı bırakıyorum. İnşallah severek izlersiniz. Güzel mi? Beğendin mi? Güzel mi bu? Aferin, vay be. Çok güzel. Bir de yes yap.
Yes.
Bravo. Nasıl çıktın?
Tutuyorum ben.
Aferin sana. Hadi gel bir de oradan çık yukarı. Kayalım sonra. Aferin.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, Well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.